Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ın çalkantılı, inişli çıkışlı hayatının neden böyle olduğuna bakacağız. Bu arada arkadaşlar artık kanaldaki bütün videolarım beş bin like alıyor. Yani beş bini başardık. beş bin aslında düşük bir rakam. Bizim şu an altı bine çıkartmamız lazım bunu. beş bini yapabiliyorsak altı bin neden yapmayalım? Seni biliyorum bak, telefonun başında şu an beni izliyorsun. Şöyle telefonda bir tane kaydırma tuşu var ya, ona hemen bir kaydır, beğen, sonra geri videoya gel. Bu kadar basit. Arkadaşlar attığınız her yoruma kalp atmak zorunda olduğum için aşırı fazla zamanım gidiyor. Dün oturdum iki saat boyunca bütün yorumları okudum. Yaklaşık gene bin tane yorum vardı ve hepsine kalp attım. Abi siz kafayı yemişsiniz ya, bu olamaz ya. Oyundaki bazı gelişmelere rağmen mesela kutuların kaldırılması, star dropların gelmesi, yeni oyun modlarının gelmesi bazı insanlara tepkiye yol açmıştı biliyorsunuz. Fakat bu tepkilere rağmen oyun arkadaşlar iki bin yirmide olduğundan daha fazla popüler. Neredeyse eşit diye görebilirsiniz fakat gördüğünüz gibi trendlere göre oyun birazcık daha popüler olmuş durumda. Yani aslında kutuların kaldırılması sizce iyi mi oldu? Bunu lütfen yorumlara tartışalım. Çünkü Brawl Stars'ın oynanma sayısına bakarsak kutuların kaldırılması Brawl Stars için iyi olmuşa benziyor. Biliyorsunuz ki oyun arkadaşlar Yıldız Yolu diye bir sistem geldi. Ve Yıldız Yolu aslında sizin kredi ile karakterleri açmanızı sağlayan bir sistem. Bu sistem arkadaşlar şu şekilde işliyor. Biliyorsunuz ki kutu açtıkça kutulardan size rastgele eşyalar geliyordu. Rastgele karakterler geliyordu. Fakat yıldız gücünden krediyle ilerlerseniz kesinlikle garanti bir şey alabiliyorsunuz. Ve orada belli bir yolunuz var zaten. Ne alacağınızı görerek gidiyorsunuz. Bu oyunda birazcık rastgele denilen R N G diye bir tane kelime var. Biliyor musunuz bilmiyorum. R N G şans faktörü arkadaşlar. Yani Brawl Stars'tan kutuların kaldırılması ve oyuna yıldız yolunun gelmesi ve kredi sisteminin eklenmesi aslında Brawl Stars için iyi oldu. Çünkü insanlar kredileriyle ne alacağını görüyordu. Şansların ne olduğu önemli bile değildi. Ve bu da Brawl Stars'ın popüler olmasında önemli bir rol oynadı arkadaşlar. Şu an geçmişe baktığımızda geçmişte bu sistem ilk çıktığında insanlar bundan kesinlikle memnun değildi. Brawl Stars Türkiye'de neredeyse bütün oyuncular oyunu bırakmış dedi. Adamlar kutular kalktı diye oyunu bıraktı. Sonra baktılar Brawl Stars'ta kutuların kalkması iyi olmuş, geri döndüler. Şu an yavaş yavaş geri geliyorlar, ben dahil. Ama ayrıca şöyle de bir şey var. Bu sistemin bir tane dezavantajı var arkadaşlar. Yıldız yolundan karakter açmanız çok zor. Daha doğrusu çok zor değil. Çok uzun sürüyor. Zor bir şey değil ama. Bunun sonucunda insanlar yeni karakterlerle oynamak istediği için canları birazcık sıkılmış olacak ki Brawl Stars'ın Instagram sayfasına giderseniz Instagram sayfasında hayvan gibi yorum var. Abi ne olur kutuları geçirin diye bir sürü İngilizce yorum görebilirsiniz. Yani bir takım oyuncular kutuların gelmesini istiyor. Bir takım oyuncular kredi sisteminin kalmasını istiyor. Şu an Brawl Stars oldukça garip bir durumda. Siz ne düşünüyorsunuz? Kutular mı güzeldi yoksa yeni kredi sistemi mi güzel? Kutular birazcık şans faktörüne bağlıydı, kabul etmek lazım. Ama kredi sisteminde garanti bir şekilde karakter açabiliyorsunuz. Bunu unutmayın arkadaşlar. İkinci olay ise arkadaşlar kupa yolu sistemi. Daha doğrusu ustalık sistemi diyebiliriz bunun için. Arkadaşlar ustalık sistemini biliyorsunuz ki ustalık sisteminden baştan sona kadar giderseniz size inanılmaz ödüller veriyor. Sonunda zaten bir tane ünvan alıyorsunuz. Ünvanı tartışmaya gerek yok. Fakat başında verdiği ödüller, güç puanları, krediler, altınlar, yani bunlar yeni başlayan bir oyuncu için bulunmaz nimet arkadaşlar. Bu sistem ilk önce Brawl Stars'ta başlamadı bu arada. Biliyorsunuz Supercell'in başka bir oyunu var, Clash Royale diye. Clash Royale bu sistemi ilk önce iki bin yirmi ikide getirdi. Tabi Supercell de görmüş olacak ki Clash Royale'den aldı, Brawl Stars ekledi. Aynı zamanda bu ünvan sistemi oyuna birazcık rekabet de getirdi. Oyunu hayvan gibi güzel oynayan oyuncular bir yarışmaya girdi arkadaşlar. Bildiğiniz yarışıyor adam. Yok yeni karakter bilmem neyim çıktı. Yok yeni karakter kolumun ünvanını aldım. Yok yeni karakter yumruğun ünvanını aldım diye bir sürü yarışmaya giriyorlar. Başka bir olayımız ise mücevher sistemi. Biliyorsunuz ki mücevherler oyuna iki bin yirmi üçte eklendi ve eklendiğinden bu yana arkadaşlar oyuna birçok şeyi değiştirdi. Şu an bunu aklınız almıyor olabilir. Şu an hiç aklınıza gelmemiş de olabilir. Fakat oyuna hiç para yatırmayan oyuncular genellikle Brawl Stars'ın çoğunluğunu oluşturuyor. Bunun sonucunda Supercell bazı kostümleri elmasla satmak zorunda kalmadı ve mücevherle satmaya başladı arkadaşlar. Fakat bazı kostümler halen oyunda elmasla satılıyor ve bu kostümler tahmin edebileceğiniz üzere efsanevi kostümler, böyle hayvan gibi güzel kostümler, onları saymıyorum. Fakat Brawl Stars'ta artık alabileceğiniz kostümler ve bunları mücevherle alabileceğinizi düşünürsek oldukça fazla bir şekilde mücevher kullanımı var arkadaşlar. Bu da oyuna hiç para yatırmayan oyuncuların daha fazla oyuna girmesini sağladı. Ama bir de şöyle bir şey var. Bazı insanlar buna tabii ki karşı çıktı. Çünkü oyundaki bazı kostümler cidden çok pahalı. beş bin mücevher adamlar kostüm satıyor ya. Abi beş bin mücevher ne kadar zor toplanıyor biliyor musunuz? Her sezon güç ligini tamamlamanız gerekiyor ve bir sürü mücevher toplamanız gerekiyor. Hani düşünürsek yapılamayacak bir şey değil ama beş bin mücevher çok fazla değil mi ya? Birazcık indirim yap yani. Fakat şöyle düşünürsek bu sistem tamamen oyunda ücretsiz arkadaşlar. Yani topluyorsun, kostüm alıyorsun. Yani bir zararı yok aslında. Ne kadar pahalı olursa olsun o kostümü bir gün alacağını biliyorsun. Çünkü topluyorsun. Yani aslında pahalı olsa da bir şey diyemiyoruz buradan Sayın Supercell'e, Sayın Brawl Stars'a. Aynı zamanda mücevher sistemiyle bağlantılı olarak bir sistem daha gelmişti biliyorsunuz. Kostümleri artık dükkana gelmeden satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da oldukça güzel bir özellik. Çünkü ben neden mesela Mecha Mortis'in gelmesini bir hafta boyunca bekleyeyim? Giriyorum abi kostüm mağazasına ve oradan Mecha Mortis'imi alıyorum ki bende hala Mecha Mortis yok. Ve arkadaşlar karşınızda Star Drop sistemi. Efsanevi Star hediyesi, Star hediyesi de denilebilir bunlara. Biliyorsunuz ki kutular kaldırıldıktan sonra oyuncular çok fazla tepki gösterdi Brawl Stars'a. Fakat Brawl Stars oyuncuların tepkisine dikkate almadı ve bu sonucu tam olarak bir sene sonra düzeltti. Kutular kaldırıldıktan sonra kupa yolu gelmişti. Kupa yolundan kredi sistemiyle beraber alıyordunuz. Kredi sistemi de artık o kadar destekleyici olmayınca Brawl Stars gitti karar verdi ve yaz ayında arkadaşlar, hemen bu yaz ayında, geçmiş yazda iki bin yirmi üç yazından bahsediyorum, oyuna star hediyelerini getirdi. Star hediyeleri oyunda kaldırılan kutular için getirilmiş en mantıklı çözüm. Biliyorsunuz ki oyunda günlük üç tane star hediyesi alabilirsiniz normal şartlarda, oyunda herhangi bir etkinlik olmadığı zaman. Bunların farklı farklı enderlikleri olabilir. Süper ender, ender, destansı ve gizemli, belki efsanevi bile çıkartabilirsin bunlardan. Aynı zamanda kozmetik çıkartabilirsin, sonra kredi çıkartabilirsin, mücevher çıkartabilirsin, rozet çıkartabilirsin. Çıkartabileceğin şeyin hiçbir sınırı yok. Güç puanı da çıkıyor tabi. Yani star hediyesi Bir nevi kutu gibi düşünülebilir arkadaşlar. Aynı zamanda şöyle bir şey var ki siz sıfırdan başladıysanız ve yeni bir oyuncuysanız bu sistemde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki sistem nasıl mı işliyor? Star hediyelerini arkadaşlar Brawl Pass'ten bildiğiniz gibi bir sürü alabiliyorsunuz. Brawl Pass'ten aldığınız star hediyelerini ve oyunda kazandığınız star hediyelerini birleştirerek hesabınızı çok üst seviyelere çıkartabilirsiniz. Bu da Brawl Stars'ın ana ekonomisini oluşturuyor. Arkadaşlar karşınızda hiper şarjlar. Biliyorsunuz ki Brawl Stars'ta üç tane ana etken vardı. Hatta ilk başlarda bir taneydi bu. İlk önce yıldız gücümüz vardı. Yıldız gücünden sonra aksesuar getirdiler. Aksesuardan sonra eşya getirdiler. Baktılar oyun daha karışık olmamış. Bir de oyunu birazcık daha karışık yapalım dediler ve hiper şarjı getirdiler. Oyuncuların kafası ilk başta çok karıştı hiper şarj konusunda. Fakat Brawl Stars gelecek güncellemelerle hiper şarjları arttırdı. Hiper şarjları açıkladı. Hiper şarjların nasıl kullanılacağını insanlara gösterdi. Ve hiper şarjlara önemli dengeleme değişiklikleri getirdi. Ve bu da oyunun rekabetçi ortamının çok fazla artmasına neden oldu arkadaşlar. Bu şekilde Brawl Stars'ın hiper şarjları getirmesi oldukça mantıklı bir karardı. Arkadaşlar çok sevdiğim bir şey var oyunda. Kulübün önceden hiçbir mantığı yoktu değil mi? Şimdi kulüp açmanın bir mantığı var arkadaşlar. Kulüp açtıktan sonra biliyorsunuz etkinlikler geliyor ve bu etkinliklerin sonucunda mega kumbara diye bir olay ortaya çıkıyor. Kulübünüzdeki herkes bu mega kumbarayı doldurursa size çok fazla ama çok fazla star hediyesi veriliyor. Ve bu star hediyelerinin sonucunda hesabınızı neredeyse fullleyebiliyorsunuz. Kulübe yeni katılmış bir oyuncu bile bu star hediyelerini açabiliyor arkadaşlar. Kumbaraya birazcık yardım ettiği sürece. Size verilen biletlerle kumbarayı dolduruyorsunuz ve çok fena ödüller alıyorsunuz. Bu da oyunda para yatırmadan sizin aslında bir şeyler yapmanıza olanak sağladı değil mi? Star hediyelerinden de kostümleri düşürdüğünüzü varsayarsak. Yeni karakterler çıkarttınız, kostüm düşürdünüz ve mega kumbarada da çok fazla star hediyesi var. Yeni ve para yatırmayan oyuncular için inanılmaz bir sistem oldu bu arkadaşlar. Ve sonuç olarak arkadaşlar Brawl Stars'ın kutuları kaldırarak ne kadar büyük bir hata yaptığını düşünürsek düşünelim. Oyun aslında şu an iki bin yirmiye göre daha fazla oynanıyor. Her zamankinden daha popüler bir Brawl Stars var karşımızda. O yüzden Brawl Stars'ın şu ana kadar yaptığı her şey doğruydu ve Brawl Stars'ın tekrardan bu popülerliği yakalaması cidden inanılmaz bir şey arkadaşlar. Adamların beyin takımı o kadar güzel çalışmış ki Brawl Stars şu an tekrar yükselişte. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmışsınızdır, abone de olmuşsunuzdur. Çünkü ben like aboneyi çok dileniyorum biliyorsunuz ama siz süpersiniz. Ben de bütün yorumlara kalp atacağım biliyor musunuz? Hoşçakalın, görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Bir şey yapayım diyeceğim. Böyle garip bir şey yapayım diyeceğim. Garip bir şey. İngiliz anahtarı arkadaşlar.